Kaç.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Korkuyorum.
Ee, Horde gecesindeyiz. Ve yetmiş birinci gün yani. Gerçekten baba bir horde gelecek.
Evet. Nereye dayanıyor?
Traplere geliyorlar abi hepsi. Koydum.
Sola mı dayanıyorlar?
Hmm, kapıya geldiler.
Kapı dayandılar.
Aynen, hepsi buraya geliyor abi.
Gerçek. Sola mı?
Aynen.
Orası hala şey ya. Düşük seviye ya.
Ben buraya tutarım, sen kapıyı tut.
Bakıyorum.
Tamam geldi, kapıya döndüler sanırım, aynen.
Sallıyor mu?
Hı hı, aldım bir tane. Sen, sana demek yemiyorsun. Uzaklaşmana gerek yok.
Oy.
Bir tane yeter şimdilik.
Evet.
Canlarını azalt.
Canım en az en az iki üç tane pompalı vuruşu gibi damage yapıştırıyor. Sola geldiler. Birazcık tabanca mı? Atacağım zaman söyle.
Hı hı. Atacağın, sen demek yemiyorsun. Uzaklaşmana gerek yok.
Biliyorum da ona göre sana at ya da atma diyeyim çünkü.
Atıyorum. Hatta ben bile demek yemiyorum sanırım.
O tarz.
Arkaya çok yaslanma kanki, arkandaki şeyden de vuruyorlar. Sütundan da vuruyorlar.
Biliyor biliyorum. O yüzden mümkün mertebe biraz ön tarafa yaslanmaya çalışıyorum ama.
Çok yaklaşınca da buraya sana geliyorlar burada.
Evet. Buradan vuruyorlar.
Oy. Bir mermiyle iki kişiyi öldürdüm.
Aa,
Atıyorum son mermi. Ha, bomba. Lan gerek yok, neyse.
evet. At. Evet. İyi, gene fena değil, gayet gidiyor.
Kanki dürbünü açıp vur. Daha ee, şey oluyor. Sağ, iyi vuruyorsun.
Şu gelenlere yani bu, hani normal bir savunmaya anasını beller bu gelenler ama e, yani arkadaşlar fark ettiğiniz gibi dayandıkları her şey çelik, her şey max upgrade. Tabii de.
Aynen şu gördükleriniz arkadaşlar çelik. Şunu upgrade'lememişiz. Şunu da yapsana gel. Şurada bir tane çelik olmayan. Heh.
Aslında diğer taraftan upgrade. O yüzden hakikaten e, kolay kolay geçmeleri mümkün değil. Ama yine de gelen Horde'un şeyine bakacak olursak şunlara baksanıza. Zaten şey oluyor hani bir, bir, bir kırarlarsa direkt ölüyorsun. <laughs>
Aynen.
O yüzden ben zaten sürekli azıcık vurup vurup sonra gidip tamir ediyorum. Tamirci başı.
Tamircimiz Cankat.
Oh, pompalı. Pompalı çok diğer silahları kullanası gelmez.
Aynen aynen tam olarak öyle.
Oh. Birazdan tahminimce bu e, C dörtlü zıplayan tanklar gelecek.
Aynen ben de.
Öldürmesi aşırı zor. Bir de yanlışlıkla bombasına vurursanız eşek patlamaya da.
Evet, eğer çelik değilse direkt yok ediyor her şeyi.
Aynen. Yani yanlış hatırlamıyorsak nerede ya beş K'ya yakın damage atıyor.
Lan.
Yok yok normalde o.
Polis patladı dediğimde. Lan bu ne? Şey geldi. Leopar geldi.
Yapar mı?
Ha. Artık Jaguar mı dersin?
Yani. Yok.
Zaten zombilerin tüm canlı varlıklara saldırması lazım yani. Ay, ayı geliyor mesela, ayıya saldırmaları lazım. Et sonuçta.
Adamlar toplaşmış mı? Bize düşmanlar.
Aynen he, her şey bize düşman.
Şimdi bütün canlıların ortak düşmanı biziz. Bu arada iyi demeyi çıkarıyorlar sanıyorum. Çeliğim ne alemde? Ha, dört tane çeliğim kalmış. Yani, ben biliyorum.
Git yukarıdan al. O değil de shotgun'la ben duvarlara çok vuruyoruz kanki biz.
Büyük ihtimalle bakayım.
Bak tam tependeki yarı canı gitmiştir büyük ihtimal.
Oha. Benim evet gitmiş kanka.
Hay.
Oh. Yan taraftaki bloklara falan bakmamışım. Bayağı. Oha lan. Bloğun bir tanesinin yüz altmış bir canı kalmış şu sütunlardan birine.
Oha.
Ama kapıdan çok sütunlara saldırıyor sanırım.
Abi çünkü sütunlar daha şey. Level beş çelik muşta çıktı, ister misin?
Ve çelik muşta mı?
Aynen.
Evet. Evet. Senin pompalı mı demeye çattı? Ta arkadaki çelik sütunlar neredeyse kırılma seviyesine geldi.
Harbi mi? Ben atmışım, vurmuşum. Aha geldi bir tane.
Ne C dört mü?
Aha. Aha fuck.
Atlıyor. Hayır yapma.
Hı, güzel.
Ha, güzel. Şeylere vurmuyormuş. Yalnız. Kapının bir layer'ını kırdı. Ha yok hayır. Kapının bir layer'ını neredeyse kırıyordu. Çeliğin bir diyorum ama.
Biraz şey pompalıyı bırakayım. Düşmanlardan çok ben vuruyorum.
Temiz bitti bu arada. Bitti dediğim e, şu an son parçasını aldım. O da idare edecek gibi duruyor ama C dört'ün patlaması çok sinir bozucu.
Aynen.
Yerlere de hayvan gitmeye çalışıyor.
Bir tane daha geliyor sana. Aynen, bir tane daha geldi. Ben hallederim, sen şey yapma.
O da patlarsa bir şeyler kırılabilir. Bekle abi.
Dur dur, ben H S vuruyorum sadece.
Yani o patlarsa bir şeyler kırılabilir cidden. Ama şu an iyiyiz ya. Şu an kırılmaz. Patlatabilirsin yani istersen.
Ya. Lan!
Ah shit. Okay.
Bak!
Bu arada kanka altı K falan vuruyormuş sanırım.
Yalnız. Harbi mi? Yok. Bunlar nereye vuruyor başka ya?
Yani şey patlamanın dibinde kalan yer.
Yukarı mı vuruyorlar? Yok, dışarıda mı?
E, tahminimce şey oluyor.
Hı.
Ee, ne derler ona? En dibinde kalanlara pat.
Oğlum bu ne? Buraya girmişler. Bizim ee, şeye girmişler.
Wow, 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 wow. Geç sabah da.
Hı hı. Nereden girmişler?
Huu.
Ha, şu şuradan girmişler abi.
Nereden? Ya, evet.
Koy şeyi.
Hatta bir tane koyacağım.
Oğlum.
Burası bizim garajımız arkadaşlar ama garajdan girmişler.
Ya hakikaten en zayıf nokta işte zaten gördüğünüz gibi
Hmm, dur garaj, e, garajımıza yeni bir e, koleksiyon.
Oo, olmuş mu?
Aynen.
Ya bayağıdır uğraştığımız bir e, şey alet mi diyeyim artık ne diyeyim.
Ama be- benzin yok.
Yani benzinimiz direkt yok. Oha, bende iki yüz tane benzin var sadece.
Bende on K benzin vardı ya, koydum biraz. yüzde elli oldu.
O kadar benzini nereden buldum?
Abi araba range dedim sürekli. Her gördüğüm ar- her gördüğüm arabayı range dedim ben.
Bir de rençliyorum da. Ben sürekli de sürekli dergi kullandığım için bir de motora şey yapıp duruyorum. Motora ekleyip duruyorum.
Al kanki susturucunu. Open.
Şeyde duruyorum ya. Ee, a- babamın çalışma şeyinin oradaki o beyaz dolapta çekmecede. Eski bir tane beyaz dolap var ya. Çekmecesi. Oraya koydum oraya. Şöyle atayım. Şöyle Allah'ım. Hop.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ee, kanala abone, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Yine daha çok kort gelecek.